Güzel bir Rust gününden herkese merhaba gençler. Bugün Boreas, Barlas, Ferhat Baba. <laughs> Hepimiz birlikte. Yok, Ferhat Babalar yok da.
Eyvah.
Onlar kapıyı mı kırıyor lan?
Evet, 3, 2, 1.
<laughs> Hepsi bok gibi geliyor. <laughs> Ne ayak lan?
Hastalıklı herifler.
Mızraklara bak.
Hepsi taşla vuruyormuş bir de.
<laughs> Bir canı gitmiş kapının sadece.
Ben de sandım böyle baya baya götürmüşler.
Aynen.
Az bir şey kalmış sanıyorum.
Baltayla.
Adamlardaki şeye bak.
Azme bak.
Abi karşıda setli adam var, bizi kesiyor bak.
İradeye bak.
Hani?
Bak sıktı. Sıkıyor sıkıyor.
Ha, iki kişiler gel. Bak yapma yapma gel. Ya devam et.
3 kişiler abi.
Ateş etmeyin.
Kapıya bak lan.
Oha.
Ana içi görünüyor.
Hmm.
İçi görünüyor kapının. Geç bakayım, geç bakayım. Barlas dur bakayım. Barlas dur bakayım. Lan kastı dur. Uf. Hassiktir. İlk defa gördüm.
<laughs> Tuvalet kapısı gibi lan.
Vay amına koyayım.
Aa adam var gel.
İçeride bir şey kırıldı ve çatısı şey.
Geçtim de.
Bırak dur.
Oo.
Zıpla. Aa, buradan değil, buradan değil. Barlas geç. Barlas geç. Geç geç. Geç oğlum geç. Zıpla.
Ben de atsana.
Geldi setliler. Dışarıdan geldi.
Harbi mi?
Neredeler?
Hmm. 3 3 4 kişiler.
Gördüm.
İçeri alayım mı seni?
Çıplak lan onlar.
Çıplakmış. Da biri setli ama.
O helikopter çok yakın. Ama gidiyor, uzaklaşıyor şu an.
Sizi içeri alacağım şimdi.
Beni içeri alın abi. Helikopter gelirsin.
Ama benim.
Amına koyayım, amına koyayım. Çık çık çık. Geliyor, heli geliyor, heli geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
<laughs> Siktir, ucu ucuna girdim abi.
Evi yükseltiyor. Arkasında adam var, arkasında adam var, arkasında adam var.
Üstü tahta.
Tamam.
Öldü.
Almaya gidecek.
Ne yapıyoruz abi?
Aşağıdakiler silahlı, aşağıdakiler.
Aynen, hepsi silahlı.
İndirebilir miyiz?
Neden indirmeyelim
Yani çatıdaki
Tuncay şimdi
abi?
sıkıntı.
serverdayım.
Çatıdaki bize sıkar mı ki?
User joined your channel.
Ama o eve busla girilir ha.
Çatıda.
Çıktı çatıya.
Ne yapalım? Bir kişiyi geride bırakalım isterseniz.
Uzaklaştı adamlar. Kayanın oradalar büyük.
Abi o eve busla çıkılır ama yani.
Gördüm.
Arkalayalım mı adamları?
Kaçıyorlar, onları öldürmemiz lazım abi.
Aynen. Gidiyorlar şu an.
Ne yapalım? Nereden gidelim?
Gelin gelin. Nehire gelin.
Hayır gitmiyorlar abi. Kayanın oraya pusmuş, ateş yakmışlar.
Arkalayalım. Şuradan dönüp gelin.
Abi çatıda bir tanesi. Çatıda. <clears throat>
Ben giriyorum ha, çok yakınım adamlara.
Denize girme, köprü var.
Bekliyorum sizi.
Oradan şey yapın.
Denizden geçtim karşıya. Adamların arkasındayım şu an.
Ben de geçiyorum.
Vurabilirim. Çok net.
Bizi bekle, bizi bekle.
Gördü beni, sıkacak.
Sıkarsa sık.
Neredesin oğlum sen ya?
Dışarıdaki gördü beni. Bir kişi zannediyor, haberiniz olsun.
Tamam, ben birinin arkasındayım. Tuncay herhalde.
User left your channel.
Gördük seni Berkay.
Beni bir kişi zannediyorlar.
Ne yapıyorlar?
Zıplıyorum bak, gördünüz mü?
User joined your channel.
Zıplıyorum ben, gördünüz mü? Sürekli
Aynen.
Evet seni görüyorum zaten.
Tuncay.
Efendim reis.
Arkalayalım onları bak. Dönelim şuradan.
Evde...
Kayanın orada onlar bak.
Biliyorum.
Reis eve girmeyelim mi?
Eve bakacak onlar. Biz arkalayalım. Şu an girebilir miyiz eve?
Adamları öldüreceğiz ya.
Evet bu tek buz. Değil mi?
Kaçıyorlar.
Fake'tir orası ya bence. Adam salak değildir.
Beyler kaçıyor P250'ler.
Çatıda, çatıda, çatıda.
Tek buz, tek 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 gel.
Adam çatıda ama.
Gel buraya. Gel Barlas.
Kayaların arasına pusmuşlar.
Kim sıkıyor?
Bana vurdu, ben de ona vurdum arbaletle.
Barlas şurayı kır. Zıpla. HS atacak bana HS atacak.
Boş ver abi, gel ya. Diğerlerine gidelim.
Setliler bana rushlıyor.
Gel eve doğru gel.
Kanka içeride full set adam ya.
Sensin değil mi?
Headshot attım arbaletle.
Neredesin oğlum sen ya? Geldim ki Berkay'ın.
Kayalıklara giren kimdi abi?
Abi evi yapıyor adam.
Bu kim?
Abi girdiniz mi adamlara?
Abi evet girdim ben. Gelin şuraya. Ölecekler amına koyayım.
Öldün mü?
4 tane vurdum adama.
Geldim.
Bu benim, size doğru gelen.
Kayalıkların arasında değil mi adamlar?
Zıpladım ben.
Bir daha zıpla.
Biri var şu kayanın arasında.
Zıplıyorum. Kayanın üstündeyim. Bu benim, zıplıyorum sürekli.
Kayanın arasında biri var.
Zıplıyorum.
Tuncay.
Ben yok daha sıkmadım hiç.
O ben. Sen misin Tuncay? Değilsin herhalde. Mavi tişört.
Pistolü kim? Şeyli.
Adam kayanın üstündeki benim.
Biri öldü.
Ha sensin o.
Bu
Zıplıyorum bak Tuncay.
Bu kim?
Ev var, ev var.
Adam.
Nerede?
Öldürdüm birini. Öldürdüm. Son anda öldürdüm. Gelin çabuk evin oraya. Canım çok az. Bu benim.
Evleri var adamların. Nerede başkası?
Bir dakika, ben bunu lootlayacağım. Koru beni.
Tamam.
Etrafa bakıyorum.
Şu eve girelim, şu eve girelim.
Pistolümü aldım.
Şu bak bak. Adam yukarıda bak. Önümüzdeki kaya. Büyük kaya var ya bak.
Abi şu evi yapmadan girelim ne olursunuz. Gelin.
Tuncay adam var adam. Setli adam var. Dışarıda.
Nerede hani?
Abi çok ayrıyız şu an bak. Herkes farklı yerde.
Abi ben o ilk evin oradayım.
Ben Berkay'ın yanındayım.
Bence buraya gelin abi.
Adam yukarıda bak. Oradaydı en son. Burada setli var. Lootluyorum. Koru beni abi.
Koruyorum.
Koruyorsun ha.
Hı.
Kanka bir sürü kumaşımız oldu. Bedava.
Barlas.
Silahını aldın mı?
Barlas abi şuraya gelsenize, adamın evine geleceğim.
Silah.
Tamam bir dakika, adam mı bir dakika.
Silah nerede? Göremiyorum.
Burada bak. Aldım ben.
Al kanka ben.
Galiba düşecek. Abi koşun çabuk.
Geldik. Çok doluyum ben. Çatıda.
Gel gel gel. Geç geç geç.
Sen bulsa ben çatıya bakıyorum.
Zıpla.
Dikkatli ol.
Hello amına kodumun.
Ahmet dönelim mi bize ve yoksa?
Bilmiyorum. Tuncay içeride misin?
Çok fena şey var üstümde.
Evet.
Beni de atsana içeri.
Şu yemekleri yiyeceğim.
Adam var lan dışarıda. Kim o?
Vurun, ben yokum.
Yok bu çocuğu.
Mızrak da gelmiş.
Korktum var ya. Evin arkasındayım ben. Gelelim mi Tuncay?
Bilmiyorum, bir dakika. Sikeyim ya, ne atacağım yere.
Bir daha geldi.
User joined your channel.
Öldü.
Efendim Tuncay.
Reis bir dakika, videodayım. Bu adamın silahı nerede?
Atsana beni Berkay.
Ne atayım?
Yukarı yukarı.
Ne atayım?
Yukarı yukarı.
Yukarı at beni yukarı.
Abi bu adamda pistol vardı, pistol.
Arkadan gelmesinler de şimdi.
Ha bence çıkmayalım. Biz bakalım etrafa.
Abi ben pistolü bulamıyorum ama.
Dağın tepesinde birisi var galiba.
Yaklaştırma kanka.
O adamlar 2 kişi miydi 3 kişi miydi beyler? 2 kişi lootladık biz.
3.
Ben bir kişi öldürdüm onlardan.
Lootladın mı?
Evet.
Tamam 3 kişi lootladık o zaman.
Cesetlerin orada adam var. Öldürdüğümüz adamların orada.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pistolü bulamıyorum.
Boş ver gel gidelim, ev çok doluyuz ya.
Sen Chester'a ulaşabiliyor musun?
Hayır.
O zaman boş ver, geri dön. Eve dönelim, üstümüzü çok doluyum. Set var üstümde şu an.
Harita yapan var mı?
Ne?
Harita.
Al kanka.
Birazcık beni bekleyeceksiniz. Durun, gitmeyin.
Tamam.
Şırınga istiyor musun?
Bir tane alabilirim ben.
Sende kaç tane var?
Fazlası. 3 tane var bende.
Al kanka. 3 tane şırınga olan.
Abi kırıyorum hızlı bir şekilde de. Ya bu adama şey yapmak istemiyorum. Hani fırın vermek istemiyorum.
Ha, fırını mı kırıyorsun? Geldim ben.
Aha. Bir şeyle vurabiliyorsan gel vur.
Merdiven var mı lan hiç?
Var var.
Hiçbir şey de gözükmüyor. Fırın boştu değil mi?
Boş boş.
Adam geldi.
Ne oluyor lan? Sen mi?
Öldürdüm. Yok yok, onda P250 var.
Bir daha var herhalde.
Korusanız abi. Ahmet aşağı iner misin?
Abi, indim aşağı.
Adam mı orada bir tane?
Bağıran yanındayım. Gel buraya.
Tamam.
Zıplayarak koşan kim?
Sensin mi? Sen misin?
Bağıran yanındaki benim.
Lootla.
Lootluyorum. Yer yok ki abi.
P250.
Çok şırıngası var, al onu. Silahını buldun mu?
Maalesef.
Tamam ayağını güzel. Tunca o tekrar yapar o fırını ya.
Yapamaz, koyamaz.
Üstü açık ya. Açık.
P250'yi lan. Heh, aldım.
Kırılmak üzere gideceğiz şimdi, bir dakika.
Aldım P250'yi.
Tamam koru beni, koru beni.
220 can, 200 can, 190, 170, 160, 150, 140 gidiyor öyle. 120, 115, en son 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 15, 3 kırıldı.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Evi taşı çevir.
Oğlum cidden evi mi roketliyorlar?
Yok yok yok, şaka yapıyorum.
Abi roketliyorlar cidden.
Harbiden roket ya, boşalım ya.
Sizin ev mi reis?
Taşı çevir evi.
Abi evi taşı çevir harbiden. Bizim ev değil ya. Bizim ev hayırdır, nereye roketliyorlar?
Oğlum. Hadi gidelim hadi.
Yanımızda terör örgütü şafak operasyonu yapıyor.
Geldim sağda.
Sizin ev kürenin orada mı?
Keşke bir sur bassaydık. Bir dakika Berkay'ı da bekleyelim.
Hayır.
Bekle. Berkay hadi. Berkay.
Gel.
Hangi evi roketliyorlar ki? Burayı mı? Başka ihtimal yok.
Burayı roketleyecek.
Yeri başka yer yok.
Sur. Vardı vardı. Surlu bir yer vardı ben. Aynen. Gel şuradan geçelim. Bak gördüm birini. Gel buradan çıkalım karşıya.
Gördüm.
Kaç roket attı? 2 mi 3 mü?
3 galiba.
Bir roket daha var.
Bizi kovalayan adamlar değil mi daha demin?
Üstüne atlama çalışıyorduk ya bir evin. O evin oradan geliyor ses.
Adam burada.
Nerede?
Çıplak duruyor ya. Yok. Çıplak aynen.
<clears throat> Burayı mı roketliyor? Hani?
Oğlum acayip yakındı lan. La buraya roketliyorlar, gelsenize.
Ya amına koyayım ya.
Neredesin oğlum?
Geri dön, suyun içindeki ev.
Ben sana ne dedim amına koyayım?
Harbi lan.
Ben de oraya diyecektim de.
Hepsi burada. Bir dakika bir dakika görmesin.
Kafa karıştırmayayım dedim. 3 kişiler. Denizin içinde.
Aynen. Başkaları geldi. Sıkalım mı?
Sıkalamadı ya. 3 2 1.
Tamam.
Bir tane vurabildim ama o kadar sıktım.
Eve girdi. Ben de bir tane vurdum.
Yüzüyor biri. Öldü. İçeri girmeye çalışıyor biri.
İçeriden birisi öldü. Ama çıplak çıplak.
Abi şey koysanıza.
Koru. Koru. Atladım suya.
Kapıya bakıyorum, evin arkasında birisi var.
Koru koru kapı koru.
Bana sıkıyor. Evin arkasındaki kim sudaki?
Benim. Bir tane ipne öldürdüm, onu bulmaya çalışıyorum. Çok derin ama. Buldum.
Gel buraya.
Boktan seti var.
Abi şey yapabilsek. Sur falan. Kapıya çok dikkat et.
Kapıdan kimse çıkmasın.
Aynen.
Şey koy çabuk.
Düştü.
Girme hemen girme. Biri daha var.
Boş zaten boş.
Yatakta doğdu.
Ha.
Buslasana beni. Biliyor musun?
Adam var uzakta. Setli beyler. Pistollü. HS. Bir tane S at. S. Vurdum.
Bu adamın pistolü nerede?
O başkaları geldi. Yok o.
Dönelim mi? Dönelim mi abi?
Dön.
Ne aldınız?
Pistolünü falan aldım da roket atarı yok bu adamın. Dön dön.
Eve dönüp boşalıp tekrar geliyorum.
Düzgün konuş.
Bir şey diyeceğim, bu adamın şeyi yok. Roket atarı yok, roketi yok.
Eve gel. Öldürdü ya adamı. Savunan adam öldü.
Devam et, devam et. Uğraşma, devam et. Adam patlatıyor evi.
Neyle patladı? Tek kişi mi? Bize mi sıkıyor lan?
Bana sıkıyor. Ananı sikeyim.
Of. Neyle sıkıyor lan o?
Revolver.
Patlayıcı mı yanıcı mı ne? Bir şeyle sıkıyor.
Normal revolver.
Vurdum. Sen karşıya geç Tuncay, ben buradan.
Tamam.
User left your channel.
Uzaktan geçeceğim ben.
Evet, sıkıntı yok.
User joined your channel.
Kapıyı görmek için uzaklaşıyorum. <clears throat> Başkaları da gelecek buraya. Adam içeride herhalde. Kapı boş şu an, evin önü boş.
Arka taraftayım.
Tamam, gördüm ben seni. Evin içinde olduğu için.
Abi birisi kazmayla devam ediyor eve.
Tamam, bir dakika, ben buradan görebilirim. Benim arkamı korusana sen.
Arkada iki tane dağdan iki kişi iniyor. Dağdan aşağı iki kişi iniyor.
Geleyim mi sana?
Gel gel bana gel.
Geleyim.
İkisi setli.
İçeride gördüm adamı setle.
Tamam bak arkadan iniyor. Kendilerini göstermeden iniyorlar.
Aynen gördüm. Gel, bana sıkabilirler.
Gel. Gel bana bak, bana gel bana.
Geliyorum ben, sudayım abi.
O adamlar karşıya mı yüzüyorlar?
Yüzerlerse sıçarız abi onu.
Vallahi ya inşallah yüzerler. Ne yapıyorlar? Sese geldiler galiba da bulamadılar.
Aynen. Tamam gidiyor onlar. Çıktım ben sudan.
Bu adamı sen nasıl gördün ya? Adam kapıyı kırmış mı?
Kapı kırık herhalde abi, bilmiyorum. Kapının camına baktın mı sen?
İki kişi içeride, iki kişiler.
Gidelim mi? Bak biri sudan gidiyor lan.
İçeri
Sudan gidiyor çıplak. Mızrakla. Ha dur dur. Onu lootlarken öldürelim onu. Gel gel gel. Hep kapısını görelim. Mızrakla pustu abi.
Reis sıkmasaydın keşke.
Ben sıkmadım mı? Adam sıkıyor.
Sıkma amonyum, geleceğim şimdi belasını sikeceğim onun.
Bak dur dur dur. Adamı öldürdüm. Sıkacak şimdi bekle. Ses yapmasın. Hadi in aşağı. İndi gibi sıkacağım ben.
Geldim.
Kapının önünde sen yoksun değil mi?
O eve gel.
Kesinlikle.
Yok ben değilim. Berkay gel o eve. Dikkat et gerekli.
Bak benim o. O benim, tamam mı?
Beyler kusura bakmayın ya.
Aynen. Ben de geliyorum.
Dur sen bekle bekle. Bekle bekle.
Tamam. Arkadan iki kişi hala gidiyor, sakın sıkma.
Sıkma ne amonyum.
Yanıcıyla sıkıyorlar sana.
Evet fark ettim.
Evin yanındaki kim?
Benim o.
Tuncay. Dağda iki kişi var, dikkat et Berkay.
Şırıngan var mı Berkay?
Var.
Gelsene buraya.
El bombası yapıp atsak mı içeri ya beyler?
Biri full set.
Alamazsın ki denizin içinden ya.
User left your channel.
El bombası atıyorum ya.
User joined your channel.
Ahmet zıpla.
Bu benim, o benim şimdi oradaki.
Ahmet.
Efendim.
Biri öldü. Boreas. Birisi girsin içeri, arkasından gireceğim. Adam var full set.
Bende yarı oto var abi. Şey sen gir.
Full set adam var. Gir içeri. Gir içeri.
Berkay gir.
O ölü. Öbür adam nerede?
Abi 5 canım var. Lanet olsun.
İçerisi bende var.
Öldü.
Helal helal.
Bebeğim benim. Toplamış her şeyi. Aşkım benim. Adam mı geldi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldürdüm. Yarım setli biri geldi, öldürdüm.
Şu... Toplayabildiklerinizi toplayın.
Okey.
Kanka sen koru dışarı. Sen oradan sorumlusun.
Oo.
Aynen ben buradayım.
Fırına bak.
Senin etini de ben yiyorum, haberin olsun.
Güzel. Güzel.
Propan muropan var bak buralarda hep.
Gördüm.
Tamam, bırakmayın, eritiriz onları.
Ben bir dönüyorum eve. Hah.
Wow.
Abi evde bize sıkıyor. Öldü.
Ölüyorum abi, 15 canım var.
Setli öldü.
Yardım et, yardım et.
Geldim.
Birisi bana ne oluyor lan?
Düştüm. Düşmedim lan.
Çok ayrılık. Neredesiniz amına koyayım?
Dayan.
Tahta sorun orada.
Abi setli adam şeyin adamın pistolünü aldı.
Aşağıdayım ben.
Vuracak. Altta adam geldi, alttan adam geldi, alttan adam geldi.
Öldürdüm.
Counter raid diyorsun.
Ben de şırınga döktüm bir tane.
Ben de var, veriyorum.
Bir tane.
İki tane attım.
At.
Bende de yok.
Amına koyayım, niye gelirken basmadınız?
Ne bileyim hiç aklıma gelmedi, öyle oraya gidiyoruz diye sadece.
Abi birden çıktınız, o yüzden ben de birden çıktım. Eğil abi, duyar bunu. Gerçi zıplayınca her türlü duyacak ya.
Hayır.
Atlamamız gerekecek ya.
Bazen ses çıkmıyor.
Niye daha erken ses verelim ki adama? Devam et sen.
Lan domuz.
Çarpma sakın. Devam et.
Gördün mü burada adam Berkay?
Yürüdü. Ev yapıyor.
Yapı yapıyor. Hızlı olalım.
Bakıyor.
Burada.
Atlayalım mı?
Çıktı.
Adam yerden de yapı yapmış zaten.
İtme beni, itme oğlum. Lan buradan geçmiş adam.
Düştüm ya. Düştüm ya.